Merhaba YouTube, ben Birkan Demir Çalışkan. Öncelikle çok değerli vaktinizi bu videoya ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Çünkü hepimizin vakti çok değerli. Ben de artık kırk yaşına gelmiş durumdayım. Yani kırk yaşıma artık çok az zaman kaldı. Hani bunu duyanlar bazen şey diyorlar. Aa abi sen o kadar yaşlı mısın? Ya da bazıları diyor ki aa, genç gösteriyorsun vesaire gibi detaylar oluyor böyle. Şunu söylemek istiyorum. Hepimizin vakti çok değerli ve hepimiz bir şey öğrenmeye çalışıyoruz. Kendimize bir şey katmaya çalışıyoruz. Ve bu noktada bilgiye ulaşmak çok değerli, çok önemli. Ve hani ulaştığımız bilginin doğruluğunu sürekli sorguluyoruz. Ben de sorguluyorum, sürekli sorguluyorum. Eskiden hani, hani bin dokuz yüz seksen doğumlu bir kişi olarak e, bilgiye ulaşmak için farklı yollar, yöntemler denedik bugüne kadar. Yani ben kırk yaşına gelmiş biri olarak söyleyebilirim ki kendi içinde yaşadığımız döneme baktığımız zaman hepimizin farklı öğrenme alışkanlıkları oldu. İşte biz zamanında evdeki ansiklopedilere bakıyorduk. İşte dergi, kitap, gazete ne bulursak okuyorduk gibi şeyler olurdu. Katalog okuduğumuzu bilebiliriz. Yani gazetelerin içinden çıkan o hani fiyat ekleri vardır ya mesela. Onlar çok konsantre olduğun şeylerdir. Çünkü renklidir, farklı objeler vardır. Ve hani bir evin içine girebilecek her şeyi orada görebilirsin. Yani çamaşır suyu da vardır. Abi bir bakmışsın elektrikli işte araba bile gelmiş yani, ya da uzaktan kumandalı bir araba. Hep o broşürlerin içinde kendi ihtiyacın olan şeylere bakarsın mesela. Ve inanılmaz bir konsantre gerektirir. Orada bile böyle akıcı bir şemada bakarsın o konuya. Günümüzde hani şöyle bir gerçek var. Çok fazla bilgi geliyor hayatımıza. Çok fazla uyarılıyor. Sürekli böyle bir mesaj bombardımanı altındayız. Bunun altında da doğru bilgiyi seçmek gerçekten çok zor. Çünkü artık neyin gerçekten bir bilgi, neyin gerçekten bir reklam, neyin reklammış gibi algılanması gibi şeylerimiz var. Yani ben şu an burada dururken bile hani bu ekran üzerinden anlattığım her şey aslında bir reklam malzemesi bile olabiliyor garip bir şekilde. Çünkü bu iletişimin türlerinden bir tanesi. Yani insanoğlunun hani e, teorik olarak bir teori üzerinden gidelim. Diyelim ki insanoğlu ateşi buldu falan deniyor ya mesela. Yani ne zaman ki ateşi buldu, tekerleği buldu, işte medeniyetler bu hallere geldi falan gibi muhabbetler var. Mesela hani ilk ateşi buldu diyelim ki. Hani ateşi nasıl buldu? Ya çakmak mı çaktı yoksa işte şimşek mi düştü, ateş çıktı falan filan ve işte ateş dansçıları bilmem ne, hep böyle bir reklamı var biliyorsun o konunun. İşte ateş olunca ısınıyor. Aa, güzel, enteresan bir durum var. Ne bileyim işte üstüne et koyuyor. Çünkü mesela et pişirmeyi de muhtemelen biz şeyden öğrendik. Yani şöyle bir tezim var benim. Hani ne oldu da doğadaki hani hali hazırdaki vahşi hayvanların tamamı eti çiğ yiyorlar. Şimdi burada hani e, Vejeteryan bir söylemde bulunmuyorum aslında ama bu öğrenilmiş duygular üzerinden birkaç bir şeye söylemeye çalışıyorum. Muhtemelen insanoğlu ilk ateşi gördü, ısındığını gördü, elini biraz daha uzattı. Bir bakıyor ki yandı. Yanınca böyle koktu falan, kokladı. Acaba hani kendi elini bile o kokudan bile acaba şey oldu mu? Hani ben yanmayayım, başka bir şey atayım daha lezzetli oluyor falan gibi bir şey mi oldu? Ya da mesela et, kılları yanınca böyle hani bazıları mesela tütsü kokusunu sever. Bazıları evinde tütsü yakar hatta, değil mi? Yani bir şey yakar o şeyden. Mesela biz de tütsüleniyoruz değil mi? Mesela bazılarımız koklamayı severiz ama bazılarımız nefret ederiz. Hani o kokuyu duyduğumuz zaman da ay bir yerini mi yaktım falan gibi endişeler duyarız. Diyeceğim o ki çok fazla bilgi bombardımanı altındayız. Bu bir gerçek. Bu videoda öyle aslında. Ama benim burada anlatmak istediğim başka bir şey var. Biliyorsunuz yani hepimiz bir böyle hani şeyin peşinde gidiyoruz. Bir yaşam içinde gidiyoruz. Doğuyoruz, büyüyoruz, ölüyoruz falan. Belki bazılarımız doğduğumuzu fark etmeden ölüyoruz gibi durumlar var. Bunu hani mecaz olarak da düşünebilirsiniz. Hayat hızlı bir şekilde akıp gidiyor. Yani bunun hiçbir şekilde önüne geçilmiyor ya da böyle bir şeyin içinde olduğumuzu düşünüyoruz. Aynen bu videoda olduğu gibi. Ve ben de hani bütün bunları düşünerek aslında bir şeyler anlatmayı seviyorum. Ve bu yüzden de hani hayatımdaki temel böyle direklerden bir tanesi de hikaye anlatmak. Hikaye anlatmayı çok sevdiğimi fark ettim. Yazmaktan ziyade, okumaktan ziyade anlatmak ve dinlemek üzerine kurulu bir öğrenim geliştirdim kendime. Bunu tercih ettim. Şimdi buna baktığınız zaman bu hani medeniyette geldiğimiz pozisyonda aslında geriye atılmış bir adım gibi. Çünkü hani hep bize şey anlatılır ya, tarih bir yere kadar var ve o noktadan öncesini bilmiyoruz. Neden bilmiyoruz? Çünkü yazı yok. İşte ilk yazı şurada bulunmuş, ondan öncesi tarihi bilmiyoruz. İşte ama atıyorum Göbekli Tepe'de bir yer kazıyorlar. Aa burası daha da eskiymiş falan diyorlar. Aa diyorlar ki işte dünyanın tarihi bin yıl daha attı geriye falan. Neden? Çünkü daha eski bir yazı bulundu gibi. Fakat tabii bu bir evet yani kanıt olması itibariyle okey. Sonuçta adam taşa yazmış böyle bir şeyler ve diyorsun ki hayır taşa yazmış, toprağa gömülmüş. Ama onu açtığın zaman diyorsun ki uf orada bu olmuş. Aslında bugün yaptığımız şey de onun bir devamı gibi. Belki yazma ve okuma üzerine olan e, öğrenimimiz ve bilgi aktarımımız son böyle özellikle on beş yirmi yıl içerisinde biraz hızlandı sanki. Çünkü bu hani internet, dijitalleşme, e, daha çok böyle iletmek istediğimiz mesajı aktarmanın farklı yolları ortaya çıktıkça böyle bir yola girdik muhtemelen. Yani bundan bir yirmi sene önce bir gigabaytlık bir dosyayı böyle WeTransfer üzerinden bir yere yollamayı hani hayal edebilir miydiniz?
Biraz zor geliyordu çünkü mesela dönüp de böyle eski bilgisayarlara bakıyorum. Mesela floppy diskler vardır. üç buçuk inç, inç işte H D ya da double density, high density falan gibi bir ayrımları vardır. Ya şu kadarcık yerde saklayıp saklayabildiğin şey iki yüz elli altı kilobayt falan. Yani iki yüz elli altı kilobayt şu an izlediğiniz videonun şu kısmı bile değil yani. Şu kısmı bile iki yüz elli altı kilobaytın çok üstünde bir yer kaplıyor. Bir de hani bin seksen H D falan izliyorsan düşünsene ya, veriyi nasıl sıkıştırmış durumdayız. Teknoloji nereye gelmiş durumda. Ve aslında bu teknolojiyi iyi amaçlı kullanmamız gerektiğini düşünüyorum. Hani iyi dediğim zaman da şimdi burada dünya barışı falan o tarz şeylerde değilim. Başka bir yerdeyim aslında. Yani birbirimizi desteklememiz lazım. Her zaman. Şimdi bu pandemi sürecinde de biz yine bu kafalara biraz geldik ya böyle. Hepimiz işte evlere kapandık, evimizde takılıyoruz. Deliriyoruz yani şu anda. Hepimiz deliriyoruz çünkü yani evimizin şekline göre buradan çıkamıyoruz ve bir hapishane hayatı gibi. Ama bu noktada şeyi de söyleyebilirsin. En azından sağlıklısın, evindesin, hastanede değilsin, ee, ne bileyim öksürmüyorsun, ölüm döşeğinde değilsin. Hani daha henüz sözde e, tedavisi bulunmayan bir hastalığa sahip değilsin gibi gibi gibi. Aslında yani mevcut durumumdan daha iyi durumda da ol, daha kötü durumda da olabileceğimi biliyorum ve bunun bilinciyle aslında bu videoyu çekiyorum. Ama bir de şu var yani önceki hayatımızda ne kadar böyle ulvi, harika deneyimlere ve e, anlara şahitmişiz. Yani ne kadar güzel anlar yaşıyormuşuz. Yani ben şimdi şu kapıdan çıkıp gitmek istediğim zaman böyle kafama estiği gibi çıkamıyorum mesela. İşte ona göre kıyafetimi değiştiriyorum, ona göre maskemi takıyorum, ona göre işte osuruyorum, osurmuyorum bilmem ne neyse artık. Ve hani eldiven takıyorum, işte anahtarlarım temiz mi ya da dışarıdan bir şey alıp geldiğim zaman temizliyorum falan filan. Ne manyak bir hale geldik diyorsun kendi kendine ve hani bundan beş dakika öncesinde, beş dakika dediğim işte birkaç ay öncesine kadar bunların hiçbirini düşünmeden yaşıyordun. Düşünsene yani. Az önce bir film izledim mesela. Filmde mesela insanlar kendi aralarında içtikleri şişeyi çeviriyorlardı mesela böyle işte güzel bir akşam yemeği falan filan ortamı var. Aa buyur ya işte susadıysan benim falan diye böyle içiyorlardı öyle. Ne bileyim havuza giriyorlardı falan hani. <laughs> Şimdi onları düşününce ne kadar uzak geldiğini hissettim şu an. Bu yüzden de mesela hani bilgiyi aktarmanın en güzel yollarından biri bence bu görüntülü video hikayesi. Çünkü ben yıllarca bu görmüş olduğunuz dergileri okudum, onu okudum, bunu okudum, şunu okudum falan, o işte şeyleri bile okumuştum yani. Tabii her şey aklımda kalmıyor. Özellikle de biraz hani yaş ilerleyince hani burada çok böyle evimin böyle yarı kütüphane, yarı müze gibi bir yer olduğuna bakmayın.
Ee, ama burada hani şeyin havasında değilim. Bakın bunların hepsini yalayıp yuttum. Bunların hepsini yalayıp yutmadım. Bunlar benim ben yapan şeyler ve hepsinin aslında bir hikayesi var. Ve onlarla ilgili hala öğrenmem gereken bir şeyler olduğunu bana hatırlatıyorlar. Dolayısıyla hani bomboş, bembeyaz bir odada oturduğumda belki başka bir şekilde esinlenme yaşayacağım ama bir şeyleri gördüğüm zaman hikaye anlatma ve kendimi var etme ile ilgili bir durumda olduğumu hissediyorum. O yüzden de mesela hani bu aslında çelişkili bir yorum ama bir taraftan çok yalnızsın, bir taraftan da çok kalabalıksın. Yani garip bir duygu. Bunu tam anlamıyla ifade edemiyorum. Yani belki bunu hani daha böyle bir psikolog vesaire falan, psikiyatr hatta böyle analiz etse bambaşka yerlere çıkar konu ama herkesin kendini tedavi etme şekli de böyle bir akışta gidiyor bence. Çünkü hani kendini tedavi etme derken hani herkes kendini tedavi eder falan gibi bir şey söylemiyorum tabii. Çünkü bunu yapamayız. Başkalarından yardım almadığımız takdirde bunu yapamayız. Bazen de bilinçli olarak tabii hani yalnız kalmayı tercih ediyoruz ve öyle anlarda böyle kafamız daha sakinliyor ve bir şeyler anlatmaya başlıyoruz gibi düşünüyorum. Ve yani bu videoyu çekerken de kendime çok güldüm aslında. Yani bir anda böyle çekmek geldi içimden. Kendi kendime konuşuyordum ve dedim ki bunu ben neden kaydetmiyorum? Çünkü şundan dolayı bir taraftan komik bir şey, bir taraftan eleştirdik mi, eleştirdiğim şeylerin içinde olduğumu hissediyorum. O da şu, e, hani bayağı bir insan böyle akıl veriyor birbirine. E, ve hani tavsiye niteliğinde diyorlar bilmem ne falan filan. Bazıları çok komik geliyor bana. Yani e, dışarıdan dinlediğimde, uzmanlık alanım olmayan konuları dinlediğimde ne anlatıyor bu ya? Bunun kafası ne biçim çalışıyor? Ne, ne bas, yani neyin peşinde diyorsun? Öyle bir karıştırıyor ki konuyu. Mesela işte astrolojiyle geliyor, numerolojiyle çıkıyor. İşte oradan el falından giriyor. İşte başka başka bir şeyler. Hapşırıkarız gibi. Ya da işte ne bileyim işte böyle hapşırırken böyle yapma, şöyle yap, böyle yap falan gibi türlü türlü e, tavsiyelerde bulunabiliyor. Hep bunlar öğrenilmiş şeyler. Ve bunları düşünürken şun aklıma geldi. E ben niye anlatmıyorum? Çünkü hani sonuçta benim yaptığım videolar hani ve hani kendi kanalımda, Birkan Demir Çalışkan kanalında yaptığım şeyler biraz böyle hani şeyler. Yani bir genellikle araba anlatıyorum biliyorsunuz. Benim kanalımın da zaten hani esas durduğu şey e, araba üzerinden Böyle yapraklanan diyeyim, dallanan bir kanal. Çünkü insanlar sanırım hayatın odağında ne varsa onunla ilgili bir şey anlatmayı tercih ediyorlar. Ama bunu yaparken de mesela bu videoda da olduğu gibi, yani arabadan daha şimdi kaç dakika oldu bilmiyorum ama daha ilk defa bahsettim. Yani değil mi? <laughs> Bir kontrol edeyim ama yani sanırım ilk defa bahsettim. Muhtemelen ilk defa bahsettim çünkü az önce izlediğim filmde mesela arabalı bir sahne vardı. Kesin onu anlatırım diye düşünüyordum ve anlatıyorum zaten. Bir an düşündüm ya bunlar ne kullanıyorlar ya? Hani film nerede çekildi falan, ona göre tahminde bulunacaktım, bildim. Saturn Vue diye bir araba. Ve dedim ki ulan bunu bile bildiysem yani ne saçmalıyorum yani bu kadar. Hatta yani iç mekanındaki kötü plastik ama bir crossover falan gibi ama filmin yapıldığı yıllara da falan böyle bakınca delirdiğimi artık yani ispatlayabildiğimi söyleyebilirim. Bu alanda delirmişim. Çünkü bütün bu arabaları topla, bütün bu dergileri oku, işte bunları onları oku, yaz hatta. Yani sadece okumakla da kalmadım bir saatten sonra. Ondan dolayı da biraz sıkıldım. Çok yazdım abi. Ben hep öyle böyle yazmadım. Hatta bizim yani dergide çalıştığım dönemlerde çok anlatılan bir anekdot vardır. Bir zamanlar Otohaber dergisi haftalık olduğu yıllarda benden önceki dönemlerde yeni bir arkadaş gelmiş, muhabir. Genellikle de e, Otohaber gibi dergilerde hani ana konular baştan yapılır, sonra son işte içindekiler güncel işte gibi böyle hani çerçöp işler tamamlanır genellikle. Çerçöpten kastım yani onlar el tutar. Hani normalde çok bakılmaz o işlere ama e, yine de orada bir hata falan olmasını da istemezsin ama incik boncuk uğraşırsın. Bu da haberlerdir. Haberler genellikle en sona bırakılır. Çünkü sen o dergiyi bitirdiğin noktaya kadar ki en güncel haberi koymaya çalışırsın. Yani o hafta belki şu kadarcık koyarsın ama iki üç hafta sonra dört sayfa, beş sayfa açabilirsin. Testini yaparsın, sürüşüne gidersin. Ne bileyim karşılaştırmasını yaparsın falan gibi konuyu böyle büyütebilirsin. Ama o ilk görünme zamanında genellikle küçük bir haber olarak koysan bile olur. Ve hani böyle incik boncuk küçük haberlerle uğraşan bir arkadaş, ona da kısalar denir genellikle. Kısalar hazır mı, kısalar hazır mı diye. Çünkü onlar hep kısa haberlerdir. Atıyorum B M W Z üç tanıtıldı, Mercedes S L C'de tavan opsiyonu geldi falan gibi böyle hani ufak tefek haberler. Ya da işte yeni Audi tanıtıldı, yeni Audi A iki tanıtıldı falan. Hani onu biraz daha büyük kullanırsın falan. Ya da lastik, akaryakıt falan gibi şeyler oldu. İşte dizelden benzin ürettiler. Böyle bir şey yok da hani oldu da biri böyle bir akaryakıt yaptı. O bir haberdir yani sonuçta. Ya da işte patlamayan lastik yaptılar falan. Ha, güzel falan gibi. Ondan sonra bir gün de böyle Böyle kısaları yazan bir muhabir bir arkadaş var. İşte diyorlar ki atıyorum işte Birkan kısalar ne oldu ya, kısalar ne oldu falan. O kısaları yazıyor ama hani bir saatte bitiririm gibi düşünmüş. Abi bu kısalar da çok uzun sürdü ya diyor mesela. <laughs> Şimdi bu e, bence Türkiye'deki dergicilik hani böyle kapsam olarak o ondan büyüktür, o ondan küçüktür falan gibi yapacağım. Türkiye medya tarihinden, Türkiye dergicilik tarihinden, Türkiye otomobil dergiciliği tarihindeki çok böyle önemli anekdotlardan biridir. Çünkü öyle bir dergide çalışan bunu bilir. O dergiler bitmez abi. Haftalık dergidir. İşte böyle perşembeden girersin, cumartesiden çıkarsın. Tabii oradaki ekibin durumuyla, çalışan sayısıyla falan çok alakası vardır bu konunun. Bir de o titizlikle alakası vardır. Görsel yönetmenin bile bu işleyişi hızlandırmasında çok önemli bir payı vardır. Çünkü eğer görsel yönetmen çok böyle sade bir tasarımda dergi tasarlamışsa çok uğraşmazsın. iki üç fotoğraf koyarsın beyaz fonun üstüne. Oraya bir başlık spot, altta düz yazı aksın gitsin anasını satayım dersin. Bitirirsin. Ne resim altı koyarsın, ne ne bileyim işte kutu koyarsın, teknik tablo falan filan filan böyle. Fakat hani bu bir tarz meselesidir. Yani bir sade yapabilirsin, bir de böyle sükseli ama hani ona rağmen daha bol bilgili. Dolayısıyla ben de e, bu dergileri yıllarca okuyup hangisinin daha iyi, hangisinin daha kötü olduğuna karar verip gibi şeyler olduktan sonra bir tanesinde çalıştım. Bir tanesinde yaklaşık on yıla yakın çalıştım. Otohaber'de çalıştım. Ve Otohaber'in farklı dönemlerine de denk geldim fark etmeden. Yani Otohaber'de muhabir olarak başlayıp yayın yönetmeni olan e, çok az sayıdaki kişiden bir tanesiyim ki hani bunu söylerken şey olarak söylemiyorum. Ba ben ne acayip bir adam falan gibi söylemiyorum. Şöyle yani şaşırdığım bir konu bu. Ve hani yirmi yedi yirmi sekiz yaşındayken işte genel yayın yönetmeni olduğumda o dönem bir otomotiv editörü abimiz dedi ki ya dedi, sen kaç yaşındasın dedi. Dedim abi yirmi yedi yirmi sekiz işte öyle bir yerdeyim. Ve Otohaber'in yayın yönetmenisin dedi. Hatta daha da havalı bir ismi var onun. Otohaber dergisi genel yayın yönetmeni. O geneli de var başında, Cem Yılmaz'ın esprisi gibi. Çünkü genellikle genel yayın yönetmenleri çok böyle işin mutfağına girmezler. Yani der ki işte bu hafta ne konular ya da bu ay ne konular var çocuklar falan filan. Bir de o çocuklar tavrı vardır ya, kadın erkek fark etmez. Evet neyimiz var kızlar falan hani gibi böyle. Hani dergideki şeyin erkek kadın popülasyonuna göre takılır. Hatta bunun şakası da yapılır. Mesela full erkek bir dergide çalışıyorsundur. E kızlar ne haber dersin mesela. Komiklik olur mesela. Ama tabii kitleye göre de değişir yani. O kızlar ne haber dersin, ne kuzu falan anacığım falan gibi reaksiyonlarda görebilirsin. Dolayısıyla dergiler çok sosyalliğinizi arttırmada da inanılmaz bir şeydir. Acayip çevre yaparsınız. Yani Öyle böyle çevre yapmıyorsunuz ki hele yaptığınız, çalıştığınız dergi hani ya da dergi ya da o yayın neyse, popülerliği neyse insanlar sizden böyle hem böyle hani çok şey bekliyorlar bir saatten sonra ama karşılığında da çok şey sunmaya da hazırlar. Bir garip bir ilişki, garip bir alışveriş var. Yani o çemberin içine girip de böyle o hızı aldıktan sonra genellikle şey olursun. Böyle babacığım esiyoruz, uf, fırtına falan böyle her yere koşarız, ederiz, yaparız falan böyle şeklindesin ama o fırtına seni ya da böyle dışarıdan bir yere atıyor ya da sen hani böyle fırtına biraz dirildiği noktada bir ne oluyor falan diye çıkabiliyorsun işin içinden. Bu Mad Max Fury Road'daki o hani fırtına geliyor işte araba uçuyor ama şey tanker kalıyor durumları var ya, ona benzer haller gibi. Dolayısıyla bu hani ya çemberin içindesindir ya dışında gibi şarkısı gibi, şiiri gibi bir durum var. Dolayısıyla ben bu çemberin hani dışında, yani dışına doğru böyle bir ivmeyle çıktığımı hissettiğim her noktada buna geri dönüyorum. Çünkü e, sanırım hayatımdaki çok önemli bir nokta bu. Yani otomobil ve arabalar üzerinden bir şeyler anlatıp e, hayatı sorgulamak ve hayatı anlamlandırmak. Ki yani garip de bir obje otomobil dediğin şey. Yani kimse buzdolabına aşık olmuyor ama hani otomobiline ya da motosikletine, yaşına göre bisikletine, yani daha küçük yaşlardayken bisikletine aşık olabilirsin ama o büyüdükçe böyle bir boynu bükük bir halde kalır o bisiklet bir saatten sonra. Çünkü ne bileyim bir motosiklete geçmek istersin, arabaya geçmek istersin, ne bileyim uçak olabilir bu. Aramızda uçan arkadaşlar da olduğu için. Benim uçaklara o kadar ilgim olmadı. Çok yakın bir arkadaşımın vardı. O yüzden böyle bir odasındaki posterlerden böyle şey, yani böyle bir iki aşinalığım var. İşte MiG'ler vardı. İşte su, sular mı saplar mı? İşte bir İsveç malı savaş jetleri vardır. Rus jetleri vardır. Amerikan jetleri vardır. Sonra o Avrupa Eurofighter'lar çıkmıştır falan. Tabii şimdi bunlar genellikle hani e, avcı ya da işte muharebe uçakları olduğu için daha böyle küçük, kıvrak, olabildiğince işte bomba kabiliyeti yüksek ama hepsinin ayrı kabiliyetleri vardı. Mesela atıyorum MiG'ler daha iyi döner ama işte F on altılar daha hızlı uçar falan neyse gibi. Örnekler tam doğru olmamış olabilir ama bütün bunların arasında şey görürsün mesela. Ee, A yüz on yedi diye bir uçak çıkar mesela. O ne falan böyle hani siyah böyle kasklı böyle Darth Vader'ın yarasa şekli gibi bir uçak falan. Diyorsun ki bu ne? Gibi böyle kafayı yiyen bir tasarım falan. Sonra bir bakıyorsun daha da manyağı varmış. Sonra Blackbird diye bir şey keşfediyorsun falan. Ses hızını ilk defa aşmış uçak falan böyle. Ve hala rekoru kırılmamış. Fotoğrafa baktığında standart bir uçak boyutunda zannediyorsun ama yanına başka bir uçak konduğu zaman Blackbird'ün diyorsun ki aga bu ne? Kocaman uçak yani. Arkada çift motor falan. Tabii öyle büyük bir şeyin de hani büyük bir motor olması gerektiği düşüncesiyle tabii ki böyle bir uçağın da iki üç maklara çıktığını Duyduğun zaman aman ya Rabbim olsun, nasıl bir hız ya. Düşünsene yani dünyanın üstünde böyle iki mak, yani iki bin kilometreli gidiyorsun böyle. Hani karada git bakalım, sıkar <laughs> biraz yani. Dolayısıyla uçmak apayrı bir şey. Ben o konularda çok şey yapamadım. Yani ben, <laughs> benim biraz daha fazla ayaklarım bir yere basıyordu. Hani bu literally olarak da öyle. Ee, öteki türlü de öyle. Hep böyle ayaklarım yere bastı derken de ayak parmak uçlarıma çıkmam ayrı bir konu. Böyle yani e, söylemek istediğim şey şu. Kanalımıza abone olun. <laughs> Yok, bunu söylemeyecektim tabii. Ya da söyleyecektim belki de. Ee, ben bir şeyler anlatmaya devam etmek istiyorum. Ve gerçekten bunu, sadece bunu yapmak istiyorum ve bütün hayatımdaki mutluluğu bunun üstüne kurmak istiyorum. Ee, üzüldüğüm nokta bazen yanlış yerde durduğumu hissetmem. Bazen yanlış yerde e, olduğumu hissetmem. Bir zamanlar yirmi yedi yaşındayken doğru yerde, doğru zamanda, doğru donanımda olduğum için bir derginin yayın yönetmeni olarak atanmıştım. Çok istemiştim zaten, ayrı konu ama e, bugün de onu gerçekten istiyor muyum? İşte onu sorguluyorum. Bunun da karşılığını verecek olan kişiler bu videoyu izleyenler olacaklar. Yani buna ben de dahilim. Ben de bu videoyu dönüp bakıp izlediğim zaman diyeceğim ki yeterince uğraşmışsın ya da yeterince uğraşmamışsın. Kendini iyi anlatamamışsın. Olmalı. Bırak, bir daha dene. Yenilsen de bir daha dene gibi bir durum var. Benden bu akşamlık bu videoda bu kadar. Ee, diyerek kesmek istiyorum gerçekten. Çünkü anlatacak daha çok şey var. Çok çok da fazla uzatmak istemiyorum. Pandemide kendinize iyi bakmaya devam edin. Önümüzde bir bayram durumu var. Bilmiyorum ben bu videoyu ne zaman yayınlarım ama ee, bayramlar da artık bir garip olacak herhalde kapatmadan. Bunu söylemek istiyorum. Hani hep derdik ki nerede o eski bayramlar, işte artık herkes tatile gidiyor bayramlarda. Kimse evinde oturmuyor. Kimse büyüklerini ziyaret etmiyor. Küçükler el öpmeye gelmiyorlar falan gibi gibi. Ee, yani ne kadar enteresan değil mi? Tatile de gidemiyorsunuz. El de öpemiyorsunuz. Ya da el de öptüremiyorsunuz. Bırakın onu yani yan yana falan bile bir risk barındırıyor. Enteresan değil mi? İşte bu yüzden de bence daha anlatacak çok hikayemiz var. Çünkü dünya bugüne kadar hiç böyle bir şey yaşamadı diyoruz ya. Belki yaşadık. O zamanlardan yani belki dünyada daha önce böyle bir şey yaşandığında yeteri kadar iyi kayıt tutulmamıştı.
Göreceğiz. Ben Birkan Demir Çalışkan. Bu videomda sizle biraz içimi dökmek, konuyu biraz aktarmak istedim. Ee, biraz böyle Kerem Gökvari bir video oldu. Uçaklara falan da girdim, içimi dökeyim anlatayım falan gibi oldu ama biraz da Barış Özcan gibi oldu galiba ama e, bunu atacak olan ben değilim yani. Şunun gibi attım, bundan attım ya da onlardan, onlara benzemek için yaptığım bir şey değil yani. Onlardan da esinlendiğim için aslında bu esinlenme lafı aslında yani sonuçta çalmıyorum. E, çünkü başka birinden de esinleniyoruz ve bu videoyu her, izleyen herkes bir şekilde, hele ki şu dakikaya kadar kesintisiz izlediysen kesin bir şeyler kapacaklar. İşte hayata bir kere geliyoruz hesabı diyorlar. Öyle biliniyor genel olarak. Ee, bunun öyle olup olmadığını <laughs> galiba hiçbir zaman bilemeyeceğiz ama ee, ben en azından şu an burada değilsem bile, başka bir yerdeysem bile bugün şu anda şu anımda bunu yaşamak istediğim için bunu çekiyorum. Kendime de donus olsun. Tarih de vereyim. Tarih verelim. on dokuz Mayıs iki bin yirmi. Çok güzel bir tarih değil mi? Bence de.